Arkadaşlar benim yapabildiğim en iyi hareketi herkes yapamıyor öyle. Allah vergisi bir yetenek çünkü.
Şimdi şu arkamdaki duvarın içinden geçeceğim. Niye olmadı ya? Ama bak şimdi geçeceğim. Frame.
Evet, birazdan sınırları zorlayacağız. Sizden dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Dikkatle dinleyin. Herkes hazırsa.
W W W O T W W Ubim Ubim Osas.
Hazır mısınız? Şunlar parmak ve şöyle göstereyim. Da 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 da.
Yapabileceğim değil de yapabileceği en iyi hareket.
He. Yanmadı.
Okey.
Yapabildiğim tek şeyi görmeye hazır mısınız? Yani cidden çok acıklı ama tek yeteneğim bu. İkisini birbirine bağladım. Tada! Evet biliyorum çok acıklı.
Bu yani. Eğlendim.
Gençler, yapabileceğiniz en iyi hareket.
Şimdi izleyelim.
Evet arkadaşlar. Sabaha kadar çevirdim birader. Olmadı.
Şimdi yapacağım hareket biz Brooklyn esnafları arasında çok yaygın ve popüler bir harekettir dostum. Dostum lanet olsun.
Yapabildiğim en iyi hareketi annem de yapabiliyor. Anne yap.
Ne yani havaları burada katıyorsun ortaya?
Evet, bu bir yetenek.
Gerizekalı.
İnsan çalışan bir şey yok.
Tamam kapat.
Ne yapıyorsunuz ya? Bunu al ve sus. Ocağım incir ağacı dikti şu an. <laughs> Lanet olsun.
Yapabileceğin en iyi hareket ne?
Merhabalar.
Merhabalar.
Siz kime örnek alıyorsunuz?
Hayko Cepkin.
Benziyorsunuz.
Tabii saçlarım, gözlerim yarısı benzemese de ben benziyorum.
Kime benziyorsunuz?
Hayko Cepkin.
Vallahi benim yapabileceğim bir yeteneğim yok ama bir şey gösterebilirim.
Bundan daha iyisini yapabilen var mı? Işıksız görünmüyor.
Bence yok.